Hey, bekle! Beni unuttun.
Kayıp bir yavru kedicik.
Sokaklar kimsenin istemediği sevimli kediciklerle dolu.
Lütfen anlamıyorsunuz. Ben kayboldum.
Bizim sorunumuz değil.
Bu eve girmek kesinlikle yasak.
Sihirli bir şey keşfedecek.
Bana şu tornavidayı verir misin? Fabrikadan yeni çıkmış gibisin. Oh, merhaba canım. Sana ne isim versek acaba? Oh, işte bu. Şimşek. İşte bu senin yeni ailen.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
İzninizle sizlere grubumuzun en yeni üyesini tanıtayım.
Yaşlı tavşandan daha sevimli.
Kafana göre Mia ablayı burayı işgal etmene izin vermeyiz.
Başı yeni bir belaya girmek üzere.
Lawrence amca, bu ev hakkında seninle konuşmamız gerek.
İkiye karşı bir yaşlı adamdan yararlanmaya çalışıyorlar.
Bu bizim için de iyi olmaz.
Daniel Lawrence'dan habersiz evi satmayı planlıyor. Hepimiz sokağa atılacağız.
Onu durdurmalıyız.
Bir fikrim var.
Şimdi ben onu böyle yağlarsam kavga ölümcül olur.
Sihirli bir maceraya hazır olun.
Hadi gidelim.
Hay aksi.
Büyüler Evi Sihirbaz Kedi.
Alo. Arkadaşım bir el atsanız da çıksak diyorum şuradan hani.
Üç boyutlu seçeneğiyle çok yakında sinemalarda.